Havaların soğumasıyla birlikte seyyar satıcıların işleri de zorlaştı. Sabahın erken saatlerinden yola koyulan seyyar satıcılar güçlükle de olsa işlerine devam ediyor. Abi havalar soğudu. Burada da ayakkabı satıyorsunuz. Nasıl, havalar nasıl etkiledi?
Şimdi şöyle söyleyeyim hanımefendi. Ortalık çok kritik. Her şey zam, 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 zam. Şimdi ben şu ayakkabıyı gidiyorum, yerinden almaya gidiyorum. Mesela 90 liraya alıyorum. Adam bana gittiğim zaman 2 saat sonra 100 TL, 110 TL diye zam yapıyor. Şu anda ben bu ayakkabıyı aldığım için 20 ya da 30 TL karıyla veriyorum yani. Fazla bir şey kar yapmıyorum, anladınız mı? Niye böyle oluyor benim Türkiye'mde? Sen bana aylık 17 milyar asgari ücreti veriyorsun. Tamam. 17 milyar. E ben 15 bin TL kira veriyorum. 2 lirayı ben ne yapayım abi 2 lirayı? Kızım diyor ki ayakkabı istiyorum. Baba çanta istiyorum. Baba şunu yap. E ben yapamıyorum. Mahcup duruma düşüyorum.
Abi hava soğuk. Nasıl duruyorsunuz burada?
Alıştık duruyoruz.
Böyle soğuk havalar falan etkiliyor mu işinizi peki?
Tabii iş yok. İşler durgun. Kolay değil tabii. Dört tane oğlum var evlenecek.
İmkanlarımıza, kendi imkanlarımıza yani gayet böyle 2-3 saat falan kadar durabiliyoruz işte. Ondan sonra da nasibimizi aldıktan sonra da evimize gidiyor biliyoruz yani. Ufak bir kulübe tarzı gibi bir şey olmuş olsa mesela burada belediyemiz öncülüğünde daha güzel olur, daha rahat olur ama öyle bir imkan yok. Yani yapacağımız tek iş bu. Başka bir iş yok yani. Tek işimiz bizim telefonculuk burada.
Sıkıntı oluyor. Vatandaşla uğraşıyoruz. Vatandaş alışamadı bu paralara. 200 lira 20 lira oldu. Hala 5 liralık bizden şey istiyor yani. Ceviz istiyor. Nasıl vereceğiz? İyi kötü geçiniyoruz. Ne yapalım?
Karaman yoldan geleceğim. Böyle çalışıyorum. İş yok. Geleceğim, gezeceğim, geleceğim, gezeceğim. Millet bana soruyor, soruyor kaç boyasın? Ben diyorum 15 lira. 5 lira boyayacak mı dedim. 5 lira ne yapılacak abla?
Ya illaki tabii ki zorlanıyoruz ama ne yapacaksın? Bir ekmek davası için, evimize, çoluğumuza, çocuğumuza bir ekmek götürmek için helalından rızkımızı kazanıyoruz. Durgunluk var. Çünkü gitgide her şey zam oluyor. Gün günü tutmuyor, bir aldığın mal bir şey aldığın şey birbirini tutmuyor. Aynı fiyatı tutmuyor.